Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti grubu olarak vermiş olduğumuz buğday ithalatının araştırılması hakkındaki önergemiz üzerine söz almış bulunuyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, AK Parti'den önce ülkemiz buğdayın gen merkezi, Anadolu'nun ise tahıl ambarı olarak bilinirdi. Ancak başarısız tarım, tarım politikaları yüzünden buğdayı bile ithal eder duruma geldik. iki bin yirmi yılında dokuz milyon yedi yüz elli bin tonluk buğday ithalatı ile bir nokta dört milyar nüfuslu Çin'den daha fazla buğday ithal ettik. Kanada ve Meksika gibi ülkelerden bile buğday ithal eder hale geldik. Ürettiğimiz toplam buğdayın yarısı kadarını dışarıdan ithal ediyoruz. Buğday ithalatına iki bin yirmi yılında ödediğimiz para tam iki nokta üç milyar dolardır. Türk çiftçisinin hakkı olan bu para yabancı çiftçiye gitmiştir. Yani A K P iktidarının yanlış tarım politikaları sonucunda Türkiye buğdaya, Türk çiftçisi de ekmeğe muhtaç hale getirilmiştir. Değerli milletvekilleri, geçtiğimiz yıl yerli üreticiye ton başına bin altı yüz elli lira fiyat verilirken yabancı ülkelerden ton başına iki bin dört yüz liradan buğday ithal edildi. Bu yılda kendi çiftçimizden iki bin dört yüz seksen liraya alınan buğday üç bin iki yüz otuz liraya ithal edildi. Yani iktidar buğday için Türk çiftçisine ödediği paranın yüzde kırk beş fazlasını yabancı çiftçiye ödedi. İktidara soruyoruz, Türk çiftçisinin günahı nedir? Yerli üreticiyi destekleyerek üretimi artırmak yerine çok daha yüksek fiyatlara ithalat yapmanızın nedeni nedir? Bekir Pakdemirli Tarım Bakanı mı yoksa İthalat Bakanı mıdır? Neden Rus, Yunan, Kanadalı, Letonyalı çiftçiye verilen dolarlar Kayserili Mehmet emmiye, Konyalı Ali Dayı'ya verilmiyor? Türkiye'nin iki bin iki yılında sadece yüz elli milyon dolar ödediği buğday ithalatına bugün neden iki nokta üç milyar dolar ödeniyor? Hangi ithalatçı yandaş şirketler zengin ediliyor? Toplam yirmi üç milyon hektar tarım arazisi olan Türkiye nasıl oluyor da iki nokta üç milyon hektar arazisi olan Yunanistan'dan buğday ithal ediyor? Değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla yayımlanan karara göre buğday, çavdar, arpa, yulaf, mısır, nohut ve mercimek ithalatında gümrük vergisi sıfır olarak uygulanıyor. Yani kendi çiftçimize çok görülen tarım desteği yabancı ülkelerin çiftçilerine veriliyor. A K P Yunanistan çiftçisini bile Türk çiftçisinden daha çok destekliyor. Buradan A K P'ye çağrıda bulunuyoruz. Yabancı çiftçiye verdiğiniz bu paraları aracılıktan yandaşa verdiğiniz rantı Türk çiftçisine verin. Bitmek üzere olan Türk tarımı Türk çiftçisine nefes olsun.
Değerli milletvekilleri, buğday ithalat rakamları Cumhuriyet tarihinin en yüksek seviyelerine ulaşmıştır. Buğday ithalatı iki bin on yılına göre yüzde iki yüz yetmiş altı artmıştır. Geçmişte kendi kendine yeten yedi ülkeden biri olan Türkiye'yi A K P'nin getirdiği nokta işte budur. Çiftçilerimize yeterli destek verilmiyor. Çiftçimiz mazot, gübre gibi ithal girdiler ve düşük buğday alım fiyatı nedeniyle üretemez hale geldi. iki bin iki yılında A K P iktidara geldiğinde ülkemizde yirmi altı milyon beş yüz bin hektar tarım arazisi vardı. İktidarın rant ve ithalata dayalı tüketim ekonomisi sonucunda tarım alanları yüzde on üç nokta iki azalarak yirmi üç milyon hektara kadar düştü. Yine A K P'nin tarım politikaları sonucunda üç milyon üç yüz bin insanımız tarımsal üretimden vazgeçmek zorunda kaldı. Tarım sektöründeki istihdamımız yüzde kırk dört azaldı. Ülkemizde on iki yıl içinde zirai amaçlı kullanılan kredi miktarı on kat artmış, ancak tarımdaki genel tabloya baktığımızda tarımın genel üretimdeki payı yüzde dokuzdan yüzde altılara kadar düşmüş durumda. Yerli üreticimiz geçinemez duruma getirilirken çiftçilerimizden alınan fiyattan çok daha pahalıya buğday ithalatı ile yabancı çiftçiler ve yandaş aracılar zengin edilmektedir. Çiftçiler son bir umutla bankalardan kredi kullanırken sermayeleri olan traktörleri, tarlaları ya ipotek ya da icra dosyaları altında kalıyor. Milyarlarca lira görev zararı olan yandaş şirketleri kurtarmaya çalışan Ziraat Bankası perişan olan çiftçimizin traktörüne, tarlasına dahi el koymaktadır. Bu sene buğdayını iki bin dört yüz liradan satan çiftçi tekrar ekmek için tohumluk buğdaya tam beş bin beş yüz lira ödedi. Çiftçiyi ezip yandaşı zengin eden bu düzen değişmelidir. Değerli milletvekilleri, mevcut durum Türk çiftçisini borç yükü altında bırakmakta, üretemez, geçinemez, nefes alamaz hale getirmektedir. Eğer tarımdaki sorunları çözemezsek Türkiye'nin sorunlarını da çözemeyiz. Tarımın, çiftçinin, üreticinin sorunlarını çözeceksiniz ki Türkiye'nin sorunları çözülsün. Bu nedenle buğday ithalatının araştırılması, kimlerin haksız kazanç sağladığının belirlenmesi için önergemize evet oyu vereceğinizi diliyor, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.